İsmail Dükel.
Evet, Selahattin Demirtaş'ın bu açıklaması önemli. Önemli fakat şöyle de bakıyorum ben. Hani e, siyasete ara verdim diyor ama bana göre siyasete e, yeni başlıyor Selahattin Demirtaş.
Olabilir.
E, konuşmanın, daha doğrusu açıklamanın, evet yeni bir siyaset tabii.
Yeni bir siyaset.
E, yeni bir siyasetin e, yani e, neden olmasın?
Parti mi kuracak acaba?
Şimdi konuşmanın bütününe baktığınızda terör demiyor, P K K demiyor. İşte bu tarz e, sözlerden çıkıyor. Ama geneline baktığınızda çok ciddi bir Kürt politikasını yürütenlere dönük eleştiriler var.
Evet, evet.
H D P politikalarını eleştiriyor.
Tabii.
Evet, ama bunu sadece o Kürt politikasını e, H D P ile sınırlamak çok doğru değil. Bunun içine Kandil'i de söylüyor. Kandil'i de sokuyor.
Olabilir.
Ee, yani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla gibi bir vaziyet e, sezdim ben.
Bravo.
Bütününe bakınca bu konuşma.
Örtük bir Kandil eleştirisi de var.
Evet. Evet, yani
H D P'ye daha net, öbürüne daha imalı.
H D P üzerinden veriyor mesajını bana kalırsa. Yani çünkü H D P legal bir kurum. Onun içinde yaşadıklarında madde madde koymuş. Daha farklı kendisine ilişkin özelleştirisi de var o, o metinde. Ama bütününe baktığımda sadece H D P değil, doğrudan Kandil'e verdiği mesajlar da çok net. Peki nereye götürür bu e, Selahattin e, Demirtaş'ı? Ben de e, Sayın Bayrakçı gibi bakıyorum olaya. Ba, e, yani bir başka parti kurabilir. H D P bölünebilir. Ama önümüzdeki süreçte daha elli yaşında nihayetinde Selahattin Demirtaş değil mi?
Evet, genç, genç, genç.
Evet. Yani genç henüz, önümüzdeki süreçte Türk siyasetinde önemli bir noktayı e, ya da önemli bir köşeyi bloke edebilecek bir siyasi tarz geliştirebilir. Böyle devam ederse.
Hakan Bayrakçı, farz edelim ki ben H D P'den ayrıldım, ayrı bir parti kuruyorum. Kandil, mandil falan da benim terörle merörle de bir alakam yoktur dediği anda ve parti kurarsa kaç alır? Yüzde kaç alır?
Yedi buçuk sekizle başlar, H D P'yi de mahveder.
Abdulkadir Selvi.
Ya ben şimdi
Ya böyle böyle ne sorular soruyorsun da Aga da hiç şeysiz cevap veriyor ya. Fütursuzca cevap veriyor ya. <laughs> Hiç şey ya.
Abi adam
Adam Bilge Kral gibi ya.
Estağfurullah
Şey gibi ya.
bilge kral abi.
ama hayır, daha önce düşündüm bunları hep. Hep düşündüğüm şey oluyor mesela. Yeni bir şey olduğu
Sanki şey akşam
Peki bir şey daha
zaman
ne yedin, akşam ne yedin gibi soruyorsun, o da şunu şunu yedim diyor yani.
soracağım. O bir şey daha soracağım. O yedi sekizi kimden alır?
ağırlık yok.
Cihangir'den mi alır?
En az beş beş buçuğu H D P, bir buçuk ikisi hakiki Türk solu.
Başka sorum yok, tanık sizin.
Onunla da sınırlı kalmaz.
Başlangıç dedim, pardon.
şöyle ben e, ben e, H D P'nin Selahattin Demirtaş'ı dışladığı tezine katılmıyorum.
Doğru.
Neden katılmıyorum onu anlatacağım. Orada Demirtaş'ın tezi ama Demirtaş orada H D P'ye haksızlık ediyor.
O, o Demirtaş'ın tezi.
Yani Abdulkadir Selvi olarak H D P'nin hukukunu <laughs> koruyacağım hiç düşünmezdim ama doğruya doğru, yanlışa yanlış.
<laughs> Şu anda şok geçiriyoruz hep beraber.
Yani haksızlık ediyor, bir başarısızlık var. Burada faturayı ödemek istemiyor. Ve bence kendince yeni bir siyaset arayışına, yani aktif siyasetten ayrılıyorum derken farklı bir siyaset arayışına giriyor.
Yani sen şunu mu demek istiyorsun? Bir dakika. E, e, ortadaki başarısızlıkta kendisinin de payı var mı demek istiyorsun?
Büyük payı var. Yani burada H D P seçmeni Ahmet Bey şimdiye kadar çok iyi seçim kampanyasını şu eş başkan yürütüyor diye oy vermez. H D P seçmeni şu eş başkan kürsüde iyi konuştu diye oy vermez. H D P seçmeni evet Kürt siyaset için oy verir ama H D P seçmeni aynı zamanda şiddet konusunda da ya bundan da bir çıksak der. Bakın biraz önce Mete, Mete komutanın söyledi, evet yedi Haziran'da ne oldu?
Büyük çoğunluğu dediğim oydu işte.
C H P bir oy, C H P bir oy H D P'ye dedi. Ve yüzde on üç nokta iki oranda oy aldı ve seksen milletvekili soktu. Eğer o zaman eş genel başkanı Selahattin Demirtaş üçüncü gün Cemil Bayık açıklama yaptı. Dedi ki işte ateşkes sürecini kaldırıyoruz, savaş başlatıyoruz. Deseydi ki sen ne savaş başlatıyorsun? Ben meclisin üçüncü partisi olmuşum. seksen milletvekiliyle yüzde on üç buçuk oy almışım. Şimdi savaş zamanı değil, demokratik mücadele zamanı deseydi bugün Selahattin Demirtaş alır yürürdü. O zaman sesini çıkarmadı. İkinci katılmadığım noktada Kandil'e söylüyor deniliyor. Şunların içerisinde o sadece bu tweet değil. Orada bir bölümünü aktarmışlar. Yarın zannediyorum daha geniş bölümünü yayınlayacak internet sitesi. H D P ile ilgili en ufak bir ima yoktur.
Şey, Kandil'le ilgili.
E, Kandil'le ilgili. H D P'ye söylüyor. Yani ben her zaman şunu savundum.
Öyle mi der?
Ya Kürt siyasi hareketi derken biraz e, İsmail Dükel'in söylediği oradan diyor.
Deseydi ki
Yani açık söylemiyor ama bir ima var diyor.
şöyle he, e, şöyle Kandil Kürt siyasi hareketi değil ki.
Evet, İsmail Bey farklı bir şey.
Eğer şiddet ve terör konusunda Kandil'e bir şey söylese olurdu. Burada diyor ki işin özü şu. Siz diyor becer çok ağır eleştiriler bunlar.
Çok ağır.
Hayır, bizi ikna etsin diye soruyorum işte.
Siz diyor tabii tabii siz diyor
Abdülkadir Bey. Yani niye böyle düşünüyorsun onu anlamadım.
anlatacağım. Yani şöyle siz diyor başarısızsınız diyor. Siz diyor iyi kampanya yürütemediniz diyor. Benim sesime kulak vermediniz diyor. Ben olsaydım diyor bu oyu almazdık diyor. Çünkü C H P, H D P gerçekten ciddi bir düşüş yaşadı. Bir de öyle bir hava oluşturmuşlardı ki yüzde on beş diyene şey yapıyorlar diyor. Ne demek yüzde on beşin üzerinde alacağız? seksen yüz milletvekiliyle gireceğiz havası vardı.
Niye üstad? Biz hepimiz öyle görüyorduk.
Peki o zaman Kandil'le H D P ayrışma içinde mi?
Yok. Burada <coughs> Selahattin Demirtaş siyasi çizgisi boyunca hiçbir zaman Kandil'e bir söz söyleyemedi. Hatta ceza, e, mahkemedeki savunmalarında da
Ta, peki bu, bu artık Kandil'e bir şey söyleme pozisyonuna geçme hali midir?
değil, onu görmüyorum.
Ne bu?
H D P yönetimini eleştiriyor. Diyor ki siz başarısız oldunuz. Ben olsaydım başarılı olurdum.
Peki tamam eleştir. Niye aktif siyaseti bırakıyorsun?
Aa, şöyle, şöyle e, H D P yönetimini de eleştiriyor derken, ben haksızlık ediyor derken H D P meraklısı olduğum için demiyorum. Bakın Ahmet Bey, Kılıçdaroğlu'nun adaylığını H D P'nin desteklemesi konusunda en başından beri gayret gösteren, kampanya yürüten kimdi?
Demirtaş.
Selahattin Demirtaş'tı.
Doğru.
Hatta H D P adaylığı açıklamadan önce yürü Bay Kemal diye tweet attı.
Orası öyle, evet. Evet. Doğru.
Doğru.
Bir gün önceden açıkladı.
Yo yo doğru doğru.
Yürüye dur Bay Kemal.
İlk o lanse etti, evet.
Tabii.
E
İkincisi, Türk soluğunun meclise taşınması, H D P ile ittifak yapılması konusunda öncülük yapanlardan birisi kimdi?
Demirtaş.
Selahattin Demirtaş'tı. Sonra TİP'le ittifakı destekledi. Hatta TİP Genel Başkanı'yla cezaevinde görüştü. Ayrı listeyle girmeyin, H D P'nin listesinde girin dedi.
Yani H D P'nin H D P'nin oluşturduğu tüm seçim taktiği, stratejisi hepsinin içinde var.
Aynen öyle. Şimdi burada ve H D P'de H D P'de bunu bir denge içerisinde. Çünkü bakın açık konuşalım. Şimdi H D P dediğiniz parti bir yandan Selahattin Demirtaş'ın taleplerini dikkate aldı ve ilk kez Türk soluna bu kadar geniş yer açtı. Bence seçimde oy kaybetmesinin en büyük nedenlerden birisi oydu. Hatta Selahattin Demirtaş bu politikaların, yani Kılıçdaroğlu, Türk soluyla ittifak, TİP'le ittifak, Ümit Özdağ'la yapılan mutabakatı dahi destekledi Selahattin Demirtaş. Yani Selahattin Demirtaş hangisini itiraz etti de H D P yerine getirmedi? Bu politikalarla uyumu var.
Yok burada Demir, bak bu, burada haklısın, şöyle haklısın. Demirtaş'ın söylediği şey şu. Kötü bir kampanya yürüttünüz diyor.
Onu diyebilir. Yani diyor ki ben olsaydım daha iyi yapardım.
Savunamadınız diyor doğru dürüst.
Hani Per, e, Pervin Buldan'ın performansı düşüktü. Dağınıktınız. Ya bir de onu söylüyorsun da Kandil günde üç defa açıklama yaptı kardeşim.
Ona da bir şey söylemedi.
Ona da bir şey söyle evet. Yani. Şimdi Mersin saldırısına bir itiraz etti. Öbürsü gün Duran Kalkan yayına çıktı. Bir kulağını çekti, sesini kesti.
Onu diyorum dedim işte.
Yani aynen öyle. Ya bir günde de ki kardeşim bakın diyor ki mesela Kobani olaylarında ben daha şey olmam.
Evet Kandil'e bir...
Ya kardeşim sen Kobani olayları sırasında eş genel başkandın ve partinin resmi Twitter hesabından millete sokağa çıkın çağrısı yapıldı.
Peki Abdulkadir Selvi, şöyle bir şey olabilir mi bu?
Onun dahi öz eleştirisini yapmadı.
Ya kendisini biraz H D P'den ayrıştırarak önce bu yolla sonra da yavaş yavaş Kandil'le araya mesafe koymak gibi bir strateji izliyor olabilir mi?
politik gidiş olabilir mi? Ki benim dediğim biraz böyle.
Ben onu, evet onun ipuçları var. Yani Mithat Sancar yayınlarda eğer açık yüreklilikle anlatsa, çünkü Mithat Sancar'la cezaevindeki yaptıkları görüşmelerin bir kısmında bu var. Ben burada iki şey görüyorum. Bir,
Sen nereden? Bir dakika ya, Mithat Sancar'la...
e, tabii onlar zaten e, şeylerin görüşmelerini partinin yetkili kurullarında paylaşıyorlar.
Ha, sen bir kulis aldın o zaman.
Yani tabii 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 oralarda paylaşıyorlar. İkincisi de şu var. E, şimdi Selahattin Demirtaş burada iki şey yapıyor. Başarısızlık var. Şimdi H D P yönetimi bu başarısızlığın faturasını ödeyecek. Tüm politikalarda ortaktı. Şimdi başarısızlıkta fatura ödemiyor. İkincisi, bence aktif siyaseti bıraktım diyerek çok daha akıllı bir siyasete geçiş yapmaya çalışıyor. Hem fatura ödemeyecek hem de kendince, yani Türk halkı da Kürt halkı da cezaevinde olan mağduru sever. Kendince yeni bir politika oluşturacağının sinyallerini veriyor. Nasıl oluşturacak? Doğru mu olacak onu bilemiyorum.
Peki herhangi bir herhangi bir partiye eklemlenebilir mi?
Ama ayrıştırıyor kendisini. Şöyle, cezaevinde olduğu için
Mesela C H P'ye geçip C H P'nin başına geçebilir mi?
yok, onu <laughs> beklemiyorum.
Çok mu fantastik oldu?
Yani şöyle beklemiyorum. Bir de çünkü bir dört yıl sekiz ay onanmış bir cezası var terörden dolayı. O yüzden zaten Cumhurbaşkanı adayı olamadı. Geçen sefer cezaevindeyken de olmuştu.
Peki bir sorum daha var. Aktif siyasetten çekiliyorum diyerek ya bu ceza işlerini falan da biraz böyle hafifletmek istiyor olabilir mi?
Ona katıl, yani onu düşünmüyorum. Yani hani ben aktif siyasetten çekileyim, bana da bu Kobani davasından ceza vermesinler diye, o yapıda bir insan değil. Haksızlık etmek istemem. Ama bence daha akıllı bir siyasete geçiş yapacak. Hem H D P'nin başarısızlığında fatura ödemeyecek, hem de bir yol arayış içerisinde Türk soluyla, Kürt halkıyla, Kürt seçmenle birlikte yeni bir siyasi hareket başlatabilir.
Peki o zaman şöyle diyelim.
Cesur olursa o da.
O zaman şöyle diyelim. Bir yol arıyor Demirtaş.
Bence de öyle, daha akıllı bir siyaset yapacak. Yani bu aktif siyasetten çekiliyorum demesi daha ileriye bir
Ya bir yol bulacak ya neydi o ya? O
Hannibal.
Hannibal
Ya bir yol bulacağız ya bir yol yapacağız.
yol açacağız.
hep onu unutuyorum.
Aynen.
Alp Dağları'nda.
Yok, bulacağızı hatırlıyorum abi.
Doğru.
Yapacağızı hatırlamıyorum.
İşte zaten birçoğu da
Ee,
Ya bunun bunun bunun
bulacağız bölümüyle ilgileniyor, açacağız bölümüyle ilgilenmediği için.
Türk versiyonunu bulsan abi yani böyle Roma sözleriyle e,
bu Roma değil, bu Kartaca.
Hannibal.
işte, işte yani şey yani o dönemin sözleri bence Osmanlı'da da vardır bunun benzeri.
Abi şu on sekizinci yüzyıla gel ya. on sekizinci yüzyıl.
Tamam. on sekizinci yüzyılda çok daha fazla olay var.
Evet yani.
Yani son cümle olarak söyleyeyim. Bence Selahattin Demirtaş aktif siyasetten ayrılıyorum diyerek yeni bir siyaset başlatacak. Onun ipuçlarını veriyor. Daha akıllı bir siyasete girecek.
Ama eninde sonunda Kandil'le karşı karşıya gelecek.
Bilemiyorum, o cesareti gösterirse,
Ya ama gö-
Ya yazdığı yazdığı bu ıı, mektup mu deyin, verdiği röportaj mı deyin, ne derseniz deyin zaten şimdi e, hani hep şu eleştiri yok mu?
gelirse başarılı olur.
H D P eşittir P K K diye. Yani düne kadar hep böyle bir eleştiri vardı zaten.
Evet.
Dolayısıyla bugün niye H D P ile P K K'yı ayırma gereği duyduk bilmiyorum. H D P eğer eşittir P K K diye bir politika bugüne kadar yürütülmüşse e, Selahattin Demirtaş'ın bu yazdıklarının tamamı H D P'de P K K'ya da demektir. Kandil'e de yönetime de demektir zaten.
şöyle İsmail Bey, şöyle çok özür dilerim.
Bu bir. İkincisi,
O konuda bir şey söyleyeceğim size. Şimdi H D P eşittir P K K, evet böyle bir söylem var. Bu siyasi bir eleştiri. İktidar Erdoğan bunu çok kullandı. Ee, her ne kadar böyle dense de evet sonuçta bunlar arasındaki geçişkenlik, ilişki biçimi
ben katılmıyorum yalnız bu görüşe zaten, onu biliyorsunuzdur. Yani H D P eşittir P K K görüşüne zaten katılmıyorum.
hangi görüşe?
P K K terör örgütüdür, H D P bir siyasi partidir diyorum ben.
Tamam. Yani bunu ifade edenlerin ne demek istediklerini üzerinde durmak lazım. Hani onu da anlamak lazım. Niye böyle diyorlar? Niye başka bir parti için demiyorlar da bunu H D P için diyorlar? Çünkü emareler, yani artık emareyi de aşan bir durum söz konusu.
P K K'yı çok savunuyorlar yani.
Tamam.
Şimdi <laughs> yani ya şu konuştuğumuz e, Selahattin Demirtaş
Tamam yani yani yine, yine aynı yere geliyoruz aslında. Yani bu noktada burada hedefin Kandil olmaması, bu metinde olmaması diye bir şey zaten söz konusu olmuyor bana göre.
ama hayır, şimdi H D P H D P bir sonuçta bağımsız, her ne kadar o eleştiri yapılsa da bir bağımsız yapı, yani bir yapı, siyasi parti olarak bir seçim faaliyeti yürütüyor.
E, tabii ki bağımsız. Evet.
Demirtaş'ın eleştirileri o faaliyetin beceriksizliğiyle ilintili.
Yalnız
Yapısal bir eleştiri değil. Yani Kandil'i de kapsayan, ya bizim şiddetle bir
şimdi
E Kandil'i de kapsıyor zaten.
sorunu
Onu söylüyor işte.
kapsamıyor diyorum
Ama
Şimdi
ben de ya.
Ha kapsamıyor mu?
ama
şimdi diyor ki,
Kapsamıyor.
şöyle, ama şöyle, şöyle.
diyor ki Demokratik Kürt Siyasi Hareketi diye bir tanımlama koymuş. Demokratik Kürt Siyasi Hareketi deyince içine e, H D P, diğer siyasi bileşenler, yani parti olmayıp da bileşenler ve e, parantez içinde P K K terör örgütü de bunun içinde değerlendiriliyor mesela.
Demokrat
Hayır, hayır.
Katılmıyorum. Yani. Altında çiziyorum bunu.
Şimdi, şimdi Ahmet Bey,
İşte bu noktada bu metnin doğrudan hedefinin sadece H D P olduğunu düşünmek doğru gelmiyor bana.
şöyle.
hayır.
Kandil.
Ben, ben bir dakika şu, şunu şunu şurada anlaşalım. Kandil diye bir şey yok. Önemli, Kandil önemli değil. Buradaki felsefe şu olmalı.
Şiddet, terör, silah.
Evet.
Olacak mı olmayacak mı?
E, olmayacak diyor. Adam ona da zaten itiraz ediyor. Yani bu metinden onu da anlıyoruz.
Hayır.
Zaten Kandil dediğiniz
Şimdi Kandil'in
Bana okur musun?
şiddet.
Yani
Kandil'in
Kan,
bak bir
şiddetine
kandil.
tane cümle okur musun bana?
itiraz nerede İsmail Dükel?
Selahattin Demirtaş'tan.
Kandil'in şiddetine itiraz nerede? Bir cümlede gösterir misiniz?
Ben soruyorum aynı şeyi ya.
Terörün.
Bir dakika ya. Bir sabır, sabır. Eğer varsa öyle cümle gerçekten başımın üstünde taşıyacağım o cümleyi.
Şu olabilir. Şu olabilir. Üstü kapalı H D P hitap ederken P K K'ya hitap ediyor olabilir.
Hayır. Hayır şöyle bir orada bir cümle olsa ben arkasında duracağım ve destekleyeceğim.
Ya ben onu demiyorum.
Çünkü ona gerçekten ihtiyacım var.
Tamam işte çekiniyor olabilir bu aşamada. Söyledin ya.
Ama yok yok. Bu, bak ben cümle cümle isterseniz ya bak.
Şimdi
Ya gerek yok. Bu,
mesela bir de şöyle
Ahmet
ama bundan ibaret değil.
bakmak lazım olaya.
Tabii Ahmet Bey seçim çalışması, dağınık bir seçim çalışması yapıldı diyor. Burada Kandil mi yaptı bu çalışmayı?
Bu bundan ibaret değil ama.
Evet.
Ya bunlardan ibaret değil.
Ama keşke onu söylese.
Bunlardan ibaret değil tabii ki. Eleştiriler daha fazla.
Varsa diyorum bana, ben okudum görmedim.
Daha fazla.
Be- belki atlamışımdır.
Ay, şi, bakın e, tabii tabii yok.
Bak gerçekten samimiyetle söylüyorum.
Ben okudum, tamamını okudum. E, şiddetten bahsetmiyor. Ama şöyle hani metni okuyup da arkaya doğru çekildiğinizde nereye adres gösterdiğini anlıyorsunuz. Onu anlatmaya çalışıyorum ben. Hani cümle cümle buradan alırsak doğru değil. Metnin bütününe e, baktığınızda e, Kandil bu e, mektubun, bu röportajın, bu açıklamanın hedefi değil, doğru olmaz diyorum. Bir de neden sorumluluktan kaçsın ki? Yani ya da kurtulsun. E, siyasi yasağı var cezaevinde. Ne, ne zaman çıkacağı belli değil. İki, o partinin, H D P'nin eş başkanı değil, parti yöneticisi değil, delege üyesi bile değil. Ya ben istifa ediyorum, hadi siz ne haliniz varsa görün noktasında bir pozisyonda da değil Selahattin Demirtaş.
Ya cezaevi koşullarında ben artık diyor bu partiye ya katkım olmaz diyor.
Evet, bu kadar yapabildim diyor.
Yani aktif siyaset, ben öyle anlıyorum
Evet, evet.
Ama şu konuda haklı değil mi?
aktif siyaseti bırakması.
Bütün aktif olmamasına rağmen neredeyse bütün politikaları belirleyen e, aktör olarak e, söylediklerinin hangisine hayır diyebilirsiniz ki?
Tüm politikaların hepsini belirleyici. Tabii.
Yani orada da bir ikilem yok mu? Hani her şeye evet demişsiniz, her şeyi siz kurgulamışsınız. Sonra da diyorsunuz ki H D P'ye, yani kardeşim siz stratejiniz yanlıştı diyorsunuz.
Ya kurguya itiraz etmiyor.
Niye itiraz ediyor?
Beceriksizce savundunuz bu kurguyu diyor. Daha düzgün savunabilirdiniz diyor.
Köy, köy derneği diyordu değil mi? Var mı orada?
Evet.
Ya, ya Ahmet Bey şimdi iki şey
Köy derneği gibi, yöre, yöre derneğinin, yöre
Ben sana katılıyorum.
yok yok. Yani şeyi ne, şeyi şeyi ben şunu ifade etmek istiyorum.
derneğinin seçim çalışması gibi amatörce bir yaklaşımla gitti diyor.
Bak gerçekten ben bu konuda samimiyim. H D P'den ya da Kürt siyasetin içinden birisi çıksa dese ki kardeşim Kandil sen terör örgütüsün. Sen çekil biz demokratik siyaset yapalım dese ki bunu diyebilecek en güçlü isimlerden birisi Demirtaş, ben onu alkışlarım. Yani adam bunu söyler, söylediği halde ben onu karşı çıksam o yanlış olur. Keşke söylese diye ben uğraşıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ahmet Türk de şey demiş.
E, Demirtaş'ın bu eleştirilerine, H D P eleştirilerine, parti içi eleştirilerine hak vermiş ve e, H D P içinde birçok genel merkez oluştu demiş.
Ama o cümlenin biraz daha devamı var.
Var.
Orada da bir
Okuyacak. Ok
Bu süreçte şunu da atlamamak lazım.
eleştirisi de var.
H D P'den Selahattin Demirtaş'a hiç destek gelmedi.
Demirtaş'la ilgili bir daha söyler misin?
H D P'den Selahattin Demirtaş'a bu süreç içinde hiç destek gelmedi.
Bir gerilim var aralarında galiba.
Mesela tabii ki var.
Yani öyle anlıyoruz, evet.
Tabii ki var. Tabii ki var.
Bak Ahmet Türk diyor ki, bir Ahmet Türk'ü dinleyelim. Demirtaş'la eleştirileri ve verdiği kararların nedenlerini konuşacağını belirten Ahmet Türk, Demirtaş'ın sesim yankılanıp hep bana geri dönüyor diyerek eleştirilerinin, eleştirilerinin dikkate alınmadığını belirttiği kısmı doğru bulmadığını söylemiş.
Evet, devamını onu demişti.
Türk, partinin bir merkezi var, onlarla dayanışma içinde sürdürülmesi gerekiyor dedi. Demirtaş'ın seçim sürecine dair eleştirilerine ise destek veren Türk, örgütlü bir yapı yoktu diyor. Yani kampanyayı eleştiriyor. Örgütlü bir yapı yoktu. Parti içinde birçok genel merkez oluştu. Yani seçim sürecinde, kampanya sırasında e, hepimizin yeniden düşünmesi gerekiyor diyerek öz eleştiri yapmasını söylüyor. Yani Ahmet Türk, ya ben Selahattin'le konuşacağım. E, e, eleştirileri dikkate alındı, önerileri dikkate alındı.
Tabii tabii.
E, partinin de bir merkezi var, onlarla dayanışmasını sürdürmesi lazım. Ha, kampanya ile ilgili eleştirilerine de katılıyorum diyor.
Tabii tabii tabii.
Değil mi bu? Yani özeti bu.
Aynen, ben de öyle anlıyorum. Bir de şu var Ahmet Bey. Şimdi bu eski bedel ödeyenler Ahmet Türk, Sırrı Sakık, Sırrı Süreyya Önder gibi isimler, bu Selahattin Demirtaş da belli ki son dönemde onlara yaklaşmış. Yeni H D P yönetimini çok başarılı bulmuyor. Beceriksiz buluyorlar. Asıl diyorlar yani Pervin Buldan ve Mithat Sancar, onların Türk soluyla işbirliği içerisinde partiyi yönetmesi, işte daha çok demokratik mücadeleye zemin açması gibi.
Yeni H D P yönetimi kim?
Onlar diyor ki biz geleneksel Kürt siyasetimizi uygulayalım. Biraz da işin doğrusu diyorlar ki ya biz bu işin bedelini ödemiş, cezaevlerinde yatmış abileriz.
Şey kim?
Biz dikkat alınsın diyorlar.
Bir dakika. Gelenekseli kim savunuyor?
Sırrı Sakık, Sırrı Süreyya Önder, Ahmet Türk.
Ha, onlarsa. Peki Per, Pervin Buldan'la Mithat Sancar neyi savunuyorlar?
Onlar daha çok e, Türk soluna da demokratik mücadeleye de zemin açılmasını savunuyorlar.
İyi de kardeşim Selahattin Demirtaş da sen kendin söylüyorsun Türk soluna diyorsun açılıyor.
Tabii. Evet.
Orada Selahattin Demirtaş'la Pervin Buldan ve Mithat Sancar'ın aynı düşünmeleri gerekmiyor mu?
Vallahi biraz da şu oluyor Ahmet Bey, şimdi onlar genel başkan. Yani bu partiyi biz yönetiriz diyorlar.
Orada başka bir o zaman.
Ekip şeyi de var. Yani bu her partide olan bir şey.
O zaman iktidar mücadelesi yani.
O var, parti içi iktidar mücadelesi.
Şimdi adam içeriden üç dört sayfalık H D P'ye öneriler listesi gönderiyor. H D P'den iki kelimelik yanıt geliyor. Teşekkür ederiz diye.
<laughs> O da gıcık oluyor buna.
Şimdi H D P, yani H D P Selahattin Demirtaş'ı bir biçimde hep yok saydı.
Ya yok saydı şeyine ben katılmıyorum. Bak şimdi Kılıçdaroğlu'nu H D P Genel Merkezi'nden önce açıkladı değil mi? Türk Solu ile ittifakı destekledi. Ya Ümit Özdağ'la yapılan mutabakatı bile destekledi. H D P neyini itiraz etti onu?
Ya H D P'nin H D P'nin H D P'nin itiraz edeceği pozisyon yoktu ki ortada.
Ama onun politikalarının hepsini uygulayamaz ki. Hayır şöyle hepsini uygulayamaz ki.
Bak çok somut bir şey söylüyorum ama.
Yani cezaevinden sen yazıp gönderiyorsun.
Yani Selahattin Demirtaş önerilerde bulunuyor. üç sayfalık, dört sayfalık bir kere de değil. Sadece teşekkür ederiz diyorlar. Yani haklısın, haksızsın falan yok. Selahattin Demirtaş'ı H D P bir biçimde yok saydı son süreçte.
Biraz şey hani şöyle değil yani onun onun politikalar çizmesi ve o politikalarda örtüşmelerinin dışında biraz adap, usul meselesi var. Hani ben sana kampanyamızı şöyle yapalım diye sana üç sayfalık metin gönderiyorum.
O da aynen.
Sen ya teşekkürler filan bakarız diyorsun, hiç yapmıyorsun yani. Aslında aynı şeyleri söylüyorsunuz yani.
Olabilir yani. Olabilir. Ama şu da var. Şu dikkatinizi çekmiyor mu Ahmet Bey? Diyor ki aktif siyaseti bırakıyorum. Ya bu ülke hani tek adamın, diktatörün ülkesi. dört yıl sekiz ay terör örgütünün propagandasını yapmaktan hapis cezası onanmış birisi ve Kobani davasından dolayı da yargılanan birisi cezaevinde aktif siyaset yapıyor. Seçim kampanyası yürütüyor. Onu çok rahatlıkla yapabiliyor. Şimdi de aktif siyaseti bırakıyor. Hiç kimse de demedi ki kardeşim sen siyasi parti liderleri günde iki yerde miting yaptı. Sen günde üç defa açıklama yaptın ve bu devlet buna engel olmadı. Ama bu ülke işte tek adamın ülkesi, diktatörün ülkesi. Nasıl bir diktatörün ülkesi desen terörden mahkum olmuş bir adam olarak şimdiye kadar bir partinin politikalarını belirledin, seçim kampanyası yaptın diye kimse de sormuyor işin doğrusu.
Şimdi peki e, Demirtaş konusunda bence konuştuk yeterince Onur. Kabine, kabineye geçelim.